Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Velhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli. Cenab-ı Hak cümlemizi, analarımızı, babalarımızı, dua bekleyen kardeşlerimizi affı mağfiret eylesin. Rabbim ölmüşlerimize rahmet eylesin. Kabirler nur, makamları cennet olsun. Bize de hayırlı uzun ömürler, sağlık, afiyetler ve son nefeste inşallah imanı kamille huzura varmayı nasip eylesin. Arkamızdan hayırlı evlatlar bize dua edecek, bizimle beraber inşallah cennette buluşacak güzel bir neslimiz, zürriyetimiz olsun inşallah. Evet, değerli dostlarım, sevgili kardeşlerim, sohbetimiz özellikle bugün itibariyle Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar ve Pazartesi. Pazartesi 29 Mayıs'a gelmiş olacak inşallah. 29 Mayıs demek, 29 Mayıs demek İstanbul'un fethi demek. Yani bu güzel İstanbul'umuzun fetholunması bundan 570 sene öncesinde o güzel insan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin methine, müjdesine nail olmuş olan Fatih Sultan Muhammed Han Hazretlerine nasip olmuş. Rabbim onların şefaatlerini bize nail eylesin. Onlarla cennette de buluşmayı nasip eylesin inşallah. Aziz dostlar, güzel insanlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlardı. لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّةِ وَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. Yani Konstantin, Bizans, bugünkü ismiyle İstanbul muhakkak ama muhakkak fetholunacaktır. Oraya İslam gelecektir. Orada efendim ezan-ı Muhammedi okunacaktır. Orası İslam'ın olacaktır.
Ve orayı fetheden komutan ne güzel komutandır. Orayı fetheden asker ne güzel askerdir diye böyle müjdeyi sahabe-i kiram duyunca başta Eyüp Sultan Hazretlerimiz olmak üzere Hazreti Osman radıyallahu anh'ın döneminden itibaren Hazreti Fatih'e gelinceye kadar tam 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 11 tane sefer düzenlenmiş. 11 sefer düzenlenmiş. Dolayısıyla Allah-u Teala Celle Celaluhu'nun rızasını elde etmek, bu yolda efendim fedakarlık yapmak için evlerini, barklarını terk edip de bu sefere katılan gazilerimiz, şehitlerimiz, Allah hepsinden ebeden razı olsun. Rabbim cennette onlarla buluşmayı nasip eylesin. Ne güzel bir efendim düşünce. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam orayı komutan olarak fetheden komutana da efendim müjde veriyor. Orayı efendim asker olarak da fethetmeye gelen kimselere de müjde veriyor. Dolayısıyla bu müjdeye nail olmak için adeta seferber oldular, gayret ettiler. Ama aradan yaklaşık 800 sene geçmesine rağmen 650'li yıllardan itibaren düşünelim. 1000 senesine geliyoruz. Sonra 1453'e daha geliyoruz. Bu arada yaklaşık bir 800 senelik bir zaman dilimi içerisinde efendim hep zihinde, beyinde Müslümanların burayı Allah Celle Celaluhu'nun izniyle nasıl fethederiz? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu nasip edecek ya bizim ecdadımız Osmanlı'ya, Fatih'imize, o Fatih'imizin babası çok mübarek insan 2. Murat Han Hazretleri, Murat Hüdavendigar, mübarek Kosova'da şehit olmuş. O güzel insana Allah nasip etmiş ve çok hayırlı bir evladı Fatih var. Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri, Sultan Mehmet, 2. Mehmet. Dolayısıyla onun büyük bir Fatih'in önünde manevi lideri var. Akşemseddin Hazretleri. Onun önünde büyük bir allame var. Molla Gürani Hazretleri. Yani insan kendiliğinden tabii bu işleri beceremiyor, başaramaz ki. Onlara yol gösteren, yol haritası çizen, elinden tutan ve bugünlere getiren büyük insanlar.
Rabbim ebeden inşallah hep böyle güzel insanlarla buluşmayı hem bize hem çocuklarımıza nasip etsin ki onlar bize acayip bir şekilde bir misyon, bir vizyon yüklüyorlar. Bir efendim değer veriyorlar. Bize yol haritası çiziyorlar. Şuraya doğru gideceksin diye. Onun için boşlukta kalan insanlar hiçbir zaman için başarı elde edemez. Dolayısıyla Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin meşhur bir sözü vardır. Der ki, hiçbir zafere çiçekli yollardan gidilmez. Hiçbir zafere çiçekli yollardan gidilmez. Onun için çile çekmek, gayret etmek, ter dökmek ve bu yollarda efendim çalışmak, ondan sonra hedefe ulaşmak. O da mübarek Fatih Sultan Mehmet Hazretleri hedefine ulaşmak için öyle bir şekilde 10'lu yaşlarda, 14'lü yaşlarda kafaya takmıştı ki Allah bana İstanbul'u fethetmeyi nasip eylesin. Ayasofya o zaman kiliseydi. Bu kilisenin çanlarının yerine Allah bana ezan-ı Muhammedi okumayı nasip etsin, okutmayı nasip etsin diye böyle dua ediyordu. Hatta annesi rahmetullahi aleyh geldiği zaman bakardı oğlunun sabahleyin yatağına, yatak böyle adeta efendim alt üst olmuş, her taraf bir karma karışık olmuş. Oğlum nasıl yatmak bu falan diye sorduğunda, anneciğim ben geceliğin yatamıyorum ki. Yani İstanbul'u fethetmek için programlar, projeler üretiyorum. Onun efendim heyecanıyla beraber bu yatakları adeta o iş için kullanıyorum. Yorganları, yastıkları onlar için kullanıyorum diye söylerdi. Evet. Ve rivayet edilir ki babası 2. Murat Han Hazretleri mübarek o kadar Allah'ın sevgili dostu olan bir zatmış ki kendisi her gece olmasa bile en az en az en az 3 gecede bir Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la buluşurlarmış. İşte böyle hayırlı insanlara böyle hayırlı evlatlar. Fatih Sultan Mehmet Hazretleri de mübarek, akıllı, zeki, gayretli ama biraz da yaramaz. Yani yaramaz çocukların yaramazlığı güzeldir. Niye? Yeter ki hayır yollarında kullansın bu yaramazlıklarını. Efendim o yaramazlıkları akıllı olduğunu, beyninin çok yüksek tonajda çalıştığını gösteriyor. Bazıları işte bizim çocuk çok yaramaz falan diye söylediklerinde diyoruz ki efendim bir kenarda otursa mıydı daha iyiydi? O zaman da doktora götürdünüz, derdiniz ki bu çocuk niye efendim kalkmıyor, zıplamıyor, oynamıyor arkadaşları gibi falan diye. Oynaması güzel de Allah hayırlı yollarda oynamasını nasip etsin. Güzel başarılar elde etmesini nasip etsin inşallah. Dostlar, Fatih Sultan Mehmet Hazretleri tabi padişah çocuğu olduğu için falan efendim okulunda bazen yaramazlık yaparmış ve hocası azarladığı zaman da babasına şikayete gelmiş. Baba, ben padişah çocuğuyum, okulda bana hocam bağırdı. Öyle mi? Öyle mi? Yarın ben geleceğim hocana, efendim sorarım bakalım falan diye söylediği zaman rivayet edilir ki hocasına gelmeden önce 2. Murat Han Hazretleri hocasını ziyaret ediyor. Çocuğun haberi olmadan gidiyor, hocasını buluyor. Hocam selamun aleyküm, aleyküm selam. Çocuğumuz sizden şikayetçi olur gibi oldu. Yarın geleceğim. Diyeceğim ki efendim çocuğuma sen nasıl bağırırsın falan diye böyle söylediğim zaman sen de bana diyeceksin ki sen padişahlığına git, oradaki efendim işlerine bak. Buranın padişahı benim, çocuğun değil seni de döverim diye böyle bir yuvana çıkış ve ondan sonrası çocuk da haddini bilir. Böyle terbiye etmişler mübarekler. Yoksa her yerde çocuğun arkasına efendim çık. Ondan yaramazlık yapmasına rağmen, efendim yanlış yapmasına rağmen yok benim çocuğum falan deyip de onları sahiplenmek doğru değil. Böyle okumuş o güzel insanlar, böyle güzel yerlere gelmişler. Dostlar, Fatih Sultan Mehmet Hazretleri biliyorsunuz 21 yaşında İstanbul'u fethetmiş ama o İstanbul'u fethederken matematik ilimlerinde, geometride, efendim bütün fiziki ilimlerde çok yüksek tonajda derslerini almış. Tam 7 tane ana dili gibi yabancı dil öğrenmiş. Böyle büyük insan. Yani o gün İstanbul'un fethi için kullanılan bütün topları kendisi matematiksel olarak efendim hesabını kitabını yapmış, kendisi döktürmüş. Edirne'den onları efendim getirtmiş. Kolay bir olay değil yani. Bundan yaklaşık 570 sene öncesinden bahsediyoruz. Nasıl ki o günkü projeler geliştirilmiş, o günkü imkanlarla bunlar nasıl yapılmış? Şimdi mesela çok daha rahat fazla bazı şeyler yapabiliyorsunuz. Ama o günkü efendim şartları da düşündüğümüz zaman hakikaten kendilerine dua ediyoruz. Allah gani gani rahmet eylesin. Bize bu güzel cennet gibi olan vatanımızı bırakmış, İstanbul'umuzu bırakmış. Ne mutlu ona. Bazen düşünüyor insan da 570 senedir İstanbul'da okunan ezanlardan, okunan Kur'anlardan, yapılan ibadetlerden, hepsinden ama hepsinden efendim yattığı yerde mübarek sevaplarını alıyor. Ne mutlu ona. Rabbim bize de, çocuklarımıza, neslimize de hayırlı fetihler yapabilmeyi nasip eylesin. Önce gönül fetihlerini yapabilmeyi nasip eylesin. İnsanlara dokunup da bir dua alabilmeyi nasip eylesin inşallah. Hedefte bunlar olmalı.
Evet dostlar, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri gayret etti, gayret etti. Allah da o gayretin karşısında kesinlikle çalışanın çalışması boşa gitmez ve Allah-u Teala Celle Celaluhu nasip etti. Buyur dedi. İstanbul'un anahtarları kendisine teslim edildi. Ama Fatih Sultan Mehmet Hazretleri mübarek hiç şımarmadı. Hiç efendim kibirlenmedi, gururlanmadı. Öyle yaptı ki girerken önünde hocası, kendisi arkadan geldi. Yani hocam olmasaydı ben bu işi beceremezdim düşüncesiyle Akşemseddin'i, Molla Güranileri ön tarafa aldı. Kendisi arkadan geldi, böyle tevazu içerisinde adeta atına neredeyse böyle yanaşmış, çenesi düşmüş, başı düşmüş, efendim böyle tevazu abidesi mübarek. Dostlar, <clears throat> ilk işi Salı günü İstanbul fethedildi. Geldi, yere indi ve secdeye kapandı. Elhamdülillah Rabbim nasip etti diye şükretti ve dedi ki Ayasofya'yı cami olarak hazırlayın dedi. Benim bütün hayalim buydu. Ve Perşembe günü ikindi namazını hazırladılar. Salı, çarşamba, perşembe. İkindi namazında Allahu Ekber bütün ordusuyla, bütün hocalarıyla beraber Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri orada ikindi namazını kendisi bizzat kıldırmak suretiyle orada bir liderlik yaptı. Dostlar, Fatih olması için işte hocalarının, annelerinin, babalarının, ilminin, eğitiminin çok önemi vardı. Fatih acayip bir şekilde eğitime, ilme efendim aşıktı. Nerede birisini duysa alim bir insan hemen onu çeker İstanbul'daki okullara, medreselere getirir. O hoca efendiye acayip bir şekilde iltifat ederdi. Maaşını çok yüksek tonajda verirdi. Hani bugün böyle futbolcu bulup da transfer ediyorlar ya, o da alimleri transfer ederdi. Ve kafasına takmıştı. En kısa zamanda daha büyük fetihler istiyordu. 3 ay geçmedi. 3 ay sonrasında yani İstanbul bana yeter falan demedi. Gitti mübarek Trabzon Rum İmparatorluğu'nu fethetti ve İslam yaptı oraları da. Yani Fatih'in bu gidişatından rahatsız olan Hristiyanlar ne yapıp edip Fatih'e 49 yaşlarında mübareğe yemeğine zehir katmak suretiyle şehit olmasına, ölümüne efendim sebep oldular.
Çekemez bunlar bu hainler. Direkt olarak da efendim karşılarına geçip de saldıramıyorlar. O şekilde bir hileyle Fatih'i efendim ahirete gönderince onlar da sevinçlerinden Hristiyanlar tam 40 gün 40 gece bayram yaptılar memleketlerinde. Ama Allah Fatihsiz bırakmaz ki İslam alemini. İşte yeni bir Fatihimiz daha geldi elhamdülillah. Şu anda büyük reisimiz Tayyip Erdoğan da dünyaya yapmış olduğu büyük bir efendim atılımlarla beraber kendisini gösterdi. Yani o gün karadan gemileri yürüten Fatih'in torunu Tayyip Erdoğan da denizin altından Marmaray'la efendim ve birçok o Avrasya Tüneli'ndeki olan olaylarla beraber arabalarımızın geçmesini sağladı. Efendim metroların geçmesini sağladı. Daha neler yapılacak inşallah? İHA'larla, SİHA'larla, efendim kızıl elmalarla Rabbim İslam aleminin yücelmesini, yükselmesini nasip eylesin. Rabbim pazar günü yapılacak olan seçimlerin de büyük fetihle sonuçlanmasını nasip eylesin. İki bayram bir arada pazartesi günü kutlamayı nasip eylesin inşallah. Bitirirken böyle fatihlerimize ve efendim Allah dostlarına, o güzel efendim orduya, Peygamberimizin müjdesine nail olmuş güzel insanlara ve 11 sefer ayrı ayrı İstanbul fethetmek için katılmış olan yine ne kadar mücahit varsa, Allah'ın yolunda koşturanlar varsa Rabbim hepsine gani gani rahmet eylesin. Bizi de onların yolundan ayırmasın. Çocuklarımızı, neslimizi çok hayırlı eylesin. İnşallah bu dünya hayatını bir şeyler yapmak suretiyle bitirmeyi ve sonunda da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına, Fatihlerimizin yanına, Hazreti Ömer'lerin yanına, Hazreti Ebubekirlerin yanına cennette komşu olarak varabilmeyi nasip eylesin. Amin, amin, amin. Subhanallah ve bihamdihi. Subhaneke Allahümme hamdike. Eşhedü en la ilahe illa ente. Estağfirüke ve etûbü ileyk. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle. Her türlü kazadan, beladan, depremden, afattan muhafaza eyle. Son nefeste iman, Kur'an, şehadet nasip eyle. Kabrimize girerken cennet bahçesine girer gibi girebilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi analarımıza, babalarımıza, bütün ölmüşlerimize rahmet eyle. Kabirlerin nur makamlarını cennet eyle. Sonumuzu hayır eyle ya Rabbi. Sonumuzu hayır eyle. Ülkemize ve İslam alemine yardım eyle. Doğu Türkistan'dan, Filistin'den, Gazze'den, nerede varsa bütün dünya Müslümanlarına, kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi.
Hastalarımıza, hastalıklarımıza şifalar ihsan eyle. Dertlilere deva, borçlu edalar nasip eyle. Maddi yönden kimseye muhtaç etme. Kendi kapından başka kapı aratma. Allah'ım bankalara, kredilere bizleri bulaştırma. Faizlere bizleri götürme. Faizi alışverişlerden de muhafaza eyle. Bizi tertemiz olarak huzuruna kabul eyle. Bugüne kadar yaptığım bütün günahlarımızı da, kusurlarımızı, hatalarımızı sil ve yok eyle. Affı mağfiret eyle. Amin, amin, amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.